Kulp'ta yayaların güvenli ulaşımı için merdivenler kardan temizlendi. Kulp ilçe merkezinde etkili olan kar yağışı nedeniyle cadde ve sokaklar iş makineleri ile kardan temizlenirken, vatandaşların yaya olarak kullandıkları sokak aralarındaki merdivenler ise Kulp Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü'ne bağlı personellerce kardan temizlendi. İlçe merkezinde etkili olan kar yağışının gerek araç gerek ise yaya ulaşımında herhangi bir aksaklık yaşanmaması için sabahın ilk saatlerinde kar temizleme çalışmalarını başladıklarını ifade eden Kulp Kaymakamı ve Belediye Başkan Vekili Mustafa Gözlet, vatandaşlarımızın yaya olarak kullandıkları sokak aralarında bulunan merdivenler personellerimizce kardan temizlendi. Araç ve yaya ulaşımında en küçük bir aksaklığın yaşanmaması için gerekli tüm tedbirleri alarak çalışmalarımızı sürdürüyoruz, dedi.